Herkese merhaba arkadaşlar. Başka videoda karşınızdayım. Ben Caner. Amerika'dan, New York'tan videolar çekiyorum size. Ee, bugün yine Marshall'a geldim. Ee, tamamen turistik amaçlı. Bir bakmak istedim yazlık ürünler neler var neler yok. Ee, indirimde yeni ürünler var mı? Öncelikle buraya girdiğim zaman ayakkabı reyonuna gidiyorum her zaman. Ee, vücudum oraya götürüyor beni, beynim nedense. Yine geldim ama pek bir ayakkabı göremedim. Yani buradaki ayakkabılar e, ellerinde kalan ayakkabılar ve genelde marka olmuyorlar. Ama yine mesela şöyle bir otuz sekiz dolara e, purple bir mor bir Nike var arkadaşlar. Onun altında yirmi dolara şöyle bir krem rengi ayakkabı var, Nautica marka. Çocuk ayakkabıları var. Bunlar genelde ellerinde kalan büyük numaralı veya güzel olmayan ayakkabılar oluyor. Şu ayakkabılar, buradakiler de büyük numaralar. Şöyle şurada çocuk ayakkabıları var. Şurada erkek ayakkabıları var. Bu da adam da burada duruyor, beş dakikadır gitmedi. Yani bir şey var mı diye bakıyorum ama kayda değer güzel bir ayakkabı yok. Dikkatimi çeken. Ee, Marshall pek ayakkabı getirmiyor artık. Ya da getirse de Puma oluyor. Ee, Puma'da Puma'nın ay- ayakkabılarını çok sevmiyorum ben ama güzel renkli ayakkabıları var. Ayakkabı, Puma ayakkabı da giydim daha önce. Daha önce kullandık Puma ayakkabı ama şu an zaten ayakkabıya ihtiyacım yok. Öyle geziyoruz. Bu tarafı, sağ tarafı buranın bayan reyonu. Ee, şurada terlikler falan var. Geçenlerde bir terlik almıştım ben mesela. Şu terliği almıştım siyah. on iki dolar vermiştim Nautica. Ev için almıştım. Burada Crocs'lar var. Onlar genelde yirmi beş dolar bu Crocs'lar. Ee, Tommy var. Bakın şurada mavi Tommy on yedi dolara mavi Tommy'ler var. Quiksilver falan geliyor buraya. buraya. Ee, onlar genelde on dolar oluyor. Bakın şöyle. Bakın Quiksilver'da şu modaya uymuş ve şu kalın şeylerden çıkarmış. Bunlar da on üç dolar. Dockers'ın on üç dolar plaj terliği. Burada çocuk terlikleri falan var. Yine bu tarafta bayan terlikleri. Bunların fiyat bu şekilde.
Bu takılar falan çok adi arkadaşlar. Hemen ya boyası atıyor ya kopuyor. Tamamen beş para etmeyecek ta- takıları koymuşlar buraya. Şimdi bu Marshall reyonları, bakın burası. Sol taraf erkek. Ben genelde erkeğin, erkek reyonunun, eee, en arkalarında indirime giren ürünler oluyor. Oradan birkaç kere güzel ürün buldum. Onlara bakmaya gidiyorum yine. Belki bir şey çıkar diye. Bakın clearance yazıyor ya. Clearance demek bunlar da temizlemeye çalışıyorlar diyor. Anlamına geliyor. Burada ürünlere bakıyoruz. Burada bir şeyler varsa gözümüze çarpan bazen kıştan kalma ürünler oluyor. Onları da alıp değerlendiriyoruz. Ee, burada pantolonlar var. İşte Levi's'i var. Burada mesela genelde Levi's pantolonlar oluyor kalite olarak. En kalitesi. Bir kere Diesel gördüm. Çok güzel pantolondu. Ama bana olmadı. O yüzden alamadım. Ama diğer pantolon markaları da çok işe yarayan pantolonlar değil. Marka olarak. Şu anda elimde kahve olduğu için çok da reyonları elleyemiyorum. Şöyle arabamız varmış gibi arabaya koyalım kahveyi. Kahveye de altı dolar verdik. Atmak da istemiyorum. Bakın şöyle yirmi dolara Puma'nın bir üstü var. X large model. Burada medium'lar var. Bu tarafta large tişörtler var. Ben kışlık bir şey almayacağım. Kış bitti zaten. Hani varsa yazlık bir şey bakayım diye aslında geldim. Ama yazlık ürünler de burada olmaz yani. Çünkü burası indirimli reyon. Ama, e, bazen North Face, şu bu gibi ürünler buraya düşmüş olabiliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bu ürünler beş para etmez yani. Bunlara para verip almam. Yani Columbia'nın tişörtleri bile, e, şu an sekiz dolar. Şöyle siyah bir tişört. Kumaşları kalite değil. Ben mesela Columbia'nın kendi mağazasına gittim. Oradaki, e, on dolara daha kaliteli kumaş alıyorsunuz. on altı dolara şöyle bir yelek var New Balance'ın. Sadece bilgi amaçlı paylaştım. Bakın bu neymiş? Stretch diyor. Bunun markası yirmi dolar. Bu Ben Sherman, Çin var. Çin'de yapıyorlar bunlar ya. Güzel değil. Böyle Calvin Klein'in bir yağmurluk gibi bir şeyi var. Bu da otuz iki dolara düşmüş. Yani tarzım değil ama size göstereyim. Şöyle Hurley var. Eşortman üstü giyilebilir. Burada açıkçası hiçbir şey yok. Hiçbir şey burada ilgimizi çekmedi. Arkadaşlar Marshall'da buradan kahvemizi alıp Ee, güncel ürünlerin olduğu reyona gidelim. Bakın burada deniz şortları falan gelmeye başlamış. on dolar, on beş yirmi dolar arası değişiyor markalarına göre. Ee, on dolardan başlıyor. Burada yine, e, gömlekler falan var. Gömleklere de bakmıyoruz. Şu tarafta bunlar yeni yeni ürünler oluyor genelde buraya koydukları. Buradaki ürünlere bakabiliriz. Şu kahvemizi şuraya bir yere koyalım. Sonra gelir alırız, kahvemizi koyduk. Yani burada ne var? Dikkatimizi çekecek. Mesela şöyle bir yirmi beş dolara Michael Kors var, on yedi dolar. Ama güzel değil. Şöyle dikkatimizi. Calvin'in şöyle bir tişörtü var. Güzel değil. yirmi beş dolar. Adidas. Mesela Adidas'ın şöyle bir tişörtü var. dokuz dolara. Bakın bu idare eder, giyilebilir bir tişört. Ama gerek yok. Şöyle bir Dolce Gabbana New York var. Dolce Gabbana değil ya. Neydi bunun ismi, unuttum. on beş dolar. Şöyle siyah Michael Kors var. Önünde Michael Kors yazıyor hayvan gibi, on yedi dolar. Böyle direkt markayı belirten ürünleri pek sevmiyorum açıkçası. Bakın şu ürünler mesela on dolar. Şu Christian Lux güzel kaliteli kumaşları var bunların. Güzel sade ürünler üretiyorlar. Mesela şu Christian Lux'un siyahını bulsam şunu alabilirim. Bazen oluyor çünkü burada. İngiltere firması sanırım o. Ee, değişik renkler oluyor. Bu Kenneth Cole mesela burada en çok olan ürün. Güzel de kumaşları var ama hani buranın şeyi L C Waikiki'si gibi, Defacto'su gibi düşünebilirsiniz. Bakın şöyle Mark Lowe diye değişik bir ürün var. on yedi dolarmış. Yine Christian'ın bakın aynısının artık gri rengi. Bunu denemek lazım ama ben siyah arıyorum. Siyah tişört olursa düşünebilirim. Ama siyah olmazsa şu an bir şey almayı düşünmüyorum. Şurada Kenneth Cole var yine.
Mesela şu Penguen ürünleri de güzel oluyor. Kaliteli kumaş. on beş dolar. Şöyle yeşil renkli. Türkiye'de var mı Penguen? Yorumlara yazarsınız. Şöyle, ee, şu ürünler de burada yine satılıyor. Golf tişörtü, balıkçı tişörtü. Mesela ben de şu an bu, benim üstümde bunun siyahı var arkadaşlar. Aynı fiyatı almıştım iki sene evvel. Ee, bunun siyahı, yazısı da Calvin Klein de siyah olduğu için görünmüyor. O yüzden aldım açıkçası zaten. Çok belli olmuyor diye. Bu ne? Fintish diye yeşil bir tişört. Bulamadık ya. Christian'ın gördüğünüz gibi siyahı yok. Enteresan. Bu da yeni çıkmış herhalde, böyle kazak şeyinden, penyeden kısa kollu. Bu senenin modası mıdır nedir? Burada gömlek koymuşlar. Adidas golf tişörtleri. Şöyle yine burada William Rast. Bunlar da alınacak bir ürün değil. Yani. Evet, Christian'ın siyahını bulamadık. Evet, şöyle bir polo var mesela mavi renkte yirmi beş dolara. Yine kumaşı güzel ama gerek yok. Evet. Tişörtlerde durumlar bunlar. Burada mesela yine D K N'nin, aa, elime düştü. Lacoste'u var. Bunlar yirmi dolar. Refinery Republic diye bir kot markası çıkmış. on beş dolara kot alabiliyorsunuz. Şurada yine bu D K'nin pantolonları var. Bunlar seksen dolarmış normal mağaza fiyatı gördüğünüz gibi. Ama burada yirmi dolara satılıyor şu pantolon. Şu Perifel de mesela güzel pamuklu ürünler yapıyor. Ben bir kere aldım, gömlek almıştım. Bir kere yıkadım, küçüldü. Dedim ulan lanet olsun. Bir kere de pantolonunu almıştım. O da fermuarı bozuldu. Dedim bir daha da almayacağım. Ondan sonra bıraktım. Kaliteli ürün gibi geliyor size. Sonra elinizde patlıyor. Burada gömlekler var. Bunlar ne markaymış? yirmi iki dolara satıldığına göre Calvin Klein'ın, e, güzel beyaz ve siyah gömlekleri var burada. Kumaşı vücuda oturacak cinsten. Yine burada Calvin Klein'ın Lacoste'ları var yirmi beş dolara. Arkadaşlar şöyle Spider tişört bakın on yedi dolara. Bunlar muşamba bunlar. Plastik tişörtler bunlar. otuz dolara Calvin Klein'ın pantolonu var. Ya arkadaşlar böyle bir kere indirime girmiş. Şöyle Calvin Klein'in bir pantolonunu aldım. İnanın bir kere giydim ya. Haybeye yirmi beş dolar verdim yani. yirmi dolar verdim, yirmi. Böyle otuz da indirime girmiş. Ulan dedim alayım bir tane bulunsun açık krem rengi.
Öyle aldık. Oo, çok güzel şapkalar gelmiş. İşte arkadaşlar, New York şapkaları. Bir tane siyah şapka ihtiyacım var. Şimdi buradan bir tane siyah şapka kopartırız. Bakın şöyle New York on üç dolara. Şöyle bir şapkası var. Şöyle gri. Benim yeşil bir New York şapkam var. Türkiye'den aldım. Burada yok diye. Hani burada var da burada olmayan bir New York olduğu için değişik olsun diye. Ee, bir tane de siyah istiyordum. Şimdi denk geldi. Bunları denerim. Kafama olursa bir tanesini alırız. Evet, cüzdanlar burada her zaman oluyor. on beş dolar civarı. Steve Madden mesela kaç paraymış? on dolara. Ama büyük cüzdan. Ben böyle cüzdanları sevmiyorum. Burada mesela çorap bulmak çok zor arkadaşlar. Çoraplar hep plastik. E, Merserize veya bambu çorap burada yani yok. İnanılır gibi değil. Çorap bulamıyorum. Çorap sıkıntısı çekiyorum burada. Evet. Buraya da bazen böyle tek tük şeyler koyuyorlar. Mesela şöyle My Calvin Klein'miş. Boxer'lar falan oluyor burada arkadaşlar. E, açılmış kutulardan. Onları da üç dolara beş dolara Calvin Klein, Tommy falan boxer'larını tek olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Durum bu. Bel çantaları çıkmış. Bakın şöyle kırk beş dolarmış normalde, Adidas yirmiye satıyorlar. Şöyle bu da yirmi. Ee, of adam hasta. Bu adam bize virüs bulaştırır. Buradan kaçalım. Basket topları. Yani burada çocuk çocuk ürünleri, hani yeni sıfır iki yaş arası var. Arkada oyuncaklar var. En arka tarafta da buraların arkadaşlar, en arka taraf şu majör falan yazıyor ya. Orada ev malzemeleri, yastık, yorgan, şu bu falan filan gibi ürünler satılıyor. Burada da ee, böyle süpürge. Mesela ben bundan aldım bir tane. Arabayı şarjlı bu. Hemen hemen buna benziyor. Bitmiş şarjı. Arabanın içini süpürüyorum. İşime yarıyor. Ee, saçma sapan ürünler oluyor burada. Bazen dikkatimizi çekiyor. Biz de alıyoruz. Mesela bakın bir şapkayı kullanıp buraya atmış. Kafasında olmadı herhalde. Durumlar bu. Arkadaşlar, eğer sizin de e, öneriniz varsa videolar için yorumlara yazarsınız. Herhangi bir öneriniz varsa. Bakın Calvin Klein şu güzel bir pantolonu var. Görüyor musunuz? otuz beş dolara, otuz dört otuz iki. Şurada yine Calvin Klein'ın var. Böyle güzel pantolonları var. Kışlık ürünler de burada. Yorumlara yazarsınız. Bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.